Ayrıca benim getirdiğim bilgileri mason diye ortada dolaşan adamların hiçbiri bilmiyordu.
Mesela bir de burada parantez açalım.
Evet.
Bilinmeyen Hitler kitabınız bir kitap belge.
Evet.
Yani kendi kitabınız belge yani.
Evet. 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 Ha bakın.
Yani orada mesela bazı anlaşmalardan falan bahsediyorsunuz ki birçok insan, yani ehil olan insanlar bilmiyor.
Evet. Evet.
Biz böyle bir anlaşma mı zamanında yapılmış.
Evet.
Bunlar bilmiyorlar.
Evet. Şimdi bakın bir tarafı var o kitabın. Mesela o kitap Türkiye'de çıktı. İsviçre'de ve Almanya'da o kitapla ilgili çok önemli yazılar yayınlandı. Türkiye'de hiçbir yazı yayınlandı, bir iki yazı yayınlandı. Peki neden böyle oluyor diye baktığın zaman bana söylenen şu: efendim ne soru soracağımızı bilemiyoruz. Kitapla ilgili ne yazacağımızı bilemiyoruz ki yazalım. Ama arkasından ne oldu biliyor musunuz? Arkasından 11 tane Hitler kitabı çıktı Türkiye'de.
Malum sebeplerden ötürü.
Malum sebeplerle. Şimdi burada bu program kaldırır onu. Size komik bir olay anlatayım. Şimdi bu Fethullah Gülen, ben isim vereceğim böyle yani konuşma, diyalog, dinler arası diyalog, cart curt bunlar falan. Fethullah Gülen bir zamanlar beni çok överdi. Televizyona çıkar, işte Türkiye'de laiklik olacaksa Aytunç Bey'inki gibi olmalıdır, onun anlattığı gibi olmalıdır vesaire diye anlatırdı. Sonrasında bu iş, bu diyalogculuk, miyalogculuk sonra başladı. Şimdi onun kanalı Samanyolu'nda benim Hitler kitabından sonra bir başkası da bir kitap yazmış. Fakat artık o kadar tabii belge melge bulunamayınca o kadar uçmaya başlıyorlar ki uçuk bir olay haline <laughs> gelmiş iş.
Roman yazıyorlar yani.
Şimdi yeter ki benim yani yazdığım Hitler kitabı, zaten benim kitaplarımın mesela satılmasını da onlar engelliyorlar. Bu Fethullahçı takım yani koymayın kitabını, satmayın, göstermeyin vesaire diye işler yapıyorlarmış. O da umurumda değil. <laughs> Yani hiç salladığım bir olay da değil. Ha şimdi <laughs> televizyon programı bana dediler ki lütfen seyredin, canlı yayın. Samanyolu'nda seyrediyorum. Mesela o programda da o vatandaş diyor ki Hitler diyor gizli bir teşkilatın üyesiydi diyor. Nereden biliyorsunuz diyor. Aytunç Bey yazdı diyor. Şimdi tabii Samanyolu olduğu için televizyon, adam diyor ki kardeşim bırak Aytunç Bey'i diyor. Sen ne söylüyorsun? Yok belgeleri koydu ortaya diyor. Ya sus <laughs> kardeşim diyor.
Allah bu kadar yani.
Evet, evet. Yani dolayısıyla diyeceğim böyle komik durumlara düşüyor insanlar ve böyle komik olaylar yaşanıyor yani.
Demek ki açıklamalarınız çok rahatsız ediyor.
Ediyor onları da. Çünkü dinler arası diyalog ne demek yani? Beni sempozyuma çağırdılar Urfa'ya. Birinci gün dinledim dinledim. Bu Fethullahçıların düzenlediği bir şeymiş. Sonra öğrendim. Dinler arası diyalog, işte şu bu ilk toplantıydı zannediyorum.
Bir baktım, dedim ki arkadaşlar, kalktım ayağa. Ertesi gün de ben tebliğ sunacağım. Dedim ki yarın ben burada bir tebliğ sunacağım. Siz meseleye böyle bakıyorsanız İbrahim'i dinler, yok işte tolerans, hoşgörü, dinler arası diyalog. Böyle bakıyorsanız bunlara ve bunları savunuyorsanız sizin burada yarın beni dövmeniz gerekiyor yani. Çünkü ben sizin söylediklerinizin tam tersini söyleyeceğim burada dedim. Ve tatsız bir toplantı oldu tabii ki yani. Çünkü ne dinler arası diyaloğu ya, bu monolog bu. Biz bunu 1962'den bu yana bakıyorsun, izliyoruz yani. Nerede ne olacak, ne yapacak Türkiye'ye diye. Hoşgörü toplantısıymış. Neyin hoşgörüsü bu ya? Adam sana hoşgörü gösteriyor mu? Mümkün mü? Var mı öyle bir hadise? Göstermiş olsa 1500 senedir gösterir. Göstermiyor ki. 1500 senedir göstermeyen adam sana bugün hoşgörüyü nasıl gösterecek? Mümkün mü? İbrahim'i dinlerin birliği. Yahu senin Hazreti İbrahim dediğin adamla onların kafasındaki İbrahim, onların kültüründe, dininde yer alan İbrahim çok farklı. Ben size buradan gösterebilirim bazı kitaplar. Hazreti İbrahim'le ilgili ilahiyatçıların yazdıkları, Hristiyan ilahiyatçıları yani, Türk değil, Hristiyan ilahiyatçıların yazdıkları kitaplarda bizim hafsalamızın alması mümkün olmayan ağır hakaretler var. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani sen, adam başka bir İbrahim'den söz ediyor. Seni de aldatmak için tabii diyor hepimiz Hazreti İbrahim'den diyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Ha, bunun hiçbir ilgisi yok. Bizim saf İslam anlayışıyla benimsediğimiz, özümsediğimiz, savunduğumuz ve gurur duyduğumuz Hazreti İbrahim onların gözünde anlatılamayacak durumda olan bir adam.
Yani bir de şunu nasıl açıklanabilir ki yine duyuyoruz, yine aynı gazetedeki bir köşe yazarı bizim Hristiyanlarla Amentü'de ittifakımız var.
İşte buyurun. Buyurun. Aynı kesim başka laflar da diyor. Biz diyor Brüksel'in şefaatine muhtacız diyor. Brüksel'in, ne oldu Hazreti Muhammed'in şefaati? Peygamber Efendimizin şefaati yok muydu bu işte? Ya bize böyle öğretilmedi mi? Brüksel şefaati diye bir olay mı öğretildi yani bize? Efendim?
Evet.
Adam utanmadan, sıkılmadan Brüksel'in şefaatine muhtacız diyor. Bak, bak. Hadiseye bakın, geldiği yere bakın işin. Hangi boyutlara geldiğine bakın yani. Brüksel'in şefaatine muhtacız diyor. Ya kardeşim,
Vatikan'da ölmeyi arzu ettim gibi bir ifade de varmış.
evet, evet, evet. Yani böyle abuk sabuk noktalara geliyor. Nasıl o adam uçuk hale gelip de dünyanın ortası boştu, Hitler saklandı, oradan da Mars'a kaçtı diye kafasını, ruhsal sağlığını bozuyorsa, bu İslami kesim içinde de birileri fena halde kendi kendilerine Aman bir an önce Bakırköylük olacak duruma geldiler yani.
Bakırköy'e. Evet, evet.
Hazin olan bu. Maalesef çok hazin bir olay yani.
Allah psikiyatri doktorlarımıza sabır versin diyelim o zaman.
Halka da sabır versin.
Halka da sabır versin.
Yani halka da sabır versin. Çünkü bu adamların sözleri baktıkça, dinledikçe ben şunu da biliyorum. Yani inanılır gibi değil. Gazetede, o kesimin gazetesinde efendim İstanbul'daki polisten dayak yiyeceğim mi Brüksel polisi beni dövsün, bana işkence yapsın diye başlık attılar. Bu kendinden nefret, bu kadar kendini aşağılama, kendini bu kadar küçük düşürme galiba bu toplumda da var yani. Çünkü bu adamların da hitap ettiği bir kesim var yani. Demek ki bunlar ne kadar böyle kendilerini aşağılarlarsa, Avrupa Birliği diye Haçlıların karşısında kul köle olurlarsa ve ne kadar yalakalık yaparlarsa efendim, o kadar ruhen rahatlıyorlar bu adamlar. Yani bunları da ruhen rahatlatan milli olmak değil. Bunları rahatlatan milli olanı Haçlıların önüne koyup üstünde tepinmek bu değerlerin. Yani ne kadar milli değeriniz varsa bunları alıp getirip gavurun ayağının altına koyup tepinin üstünde ben de tepineceğim demeniz. Bu budur yani.
Bu çok ciddi bir boyuta ulaştığını gösteriyor bu.
Çok ciddi ve bu maalesef
Bu sadece fikirsel bir sempozyum, fikir, konuşma değil.
Hayır hayır, öyle bir fikir alışverişi değil. Brüksel şefaatine muhtacız diyor adam artık. Yani bunun ötesi yok. Bunun ötesi yok kardeşim. Yani bunun ötesi yok.